Sana soruyorum gönlüm. Bir sorum var sana gönlüm. Ben cevabını bulamıyorum. Kalbimle zihnim bir olmuş, sesimi duyuramıyorum. Bedenimdeki tek dostum sensen eğer, söyle ben hangi nefesteyim? Sevgilerim yerde mi gökte mi, yoksa bilinmez alemlerde mi? Açıkla bana ey gönül, çarparken kalbim bana sormadan hangi aşkın peşinden koşuyor? Nefesim tıkanırken delicesine hangi rüzgarla savruluyor? Mutlu olduğum dünyalara götür beni. Hayalimdeki dostlar tutsun ellerimi. Ben yudumlarken onların sevgisini, yüreklerinde konuk etsinler beni. Bir seçim yaparsam eğer, tercihim gitmektir bilinmeyene. Fark etmez yerde mi gökte mi, yoksa coşan ulvi alemlerde mi? Sonunda cevabı bulduk mu ey gönül? İkimiz de biliyoruz bir başka dünya var. Bir ömür yürüdük sessizce bu yolda. Şimdi koşma zamanıdır, vuslat var sonunda.